Herkese merhaba arkadaşlar. Kanatlardaki Huzur T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle güvercinlerimizin son durumunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada güvercinler ikinci yumurtasını yaptı arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Öncelikle şöyle bir havayı çekmek istiyorum. Bugün çok güzel bir havamız var arkadaşlar. Hava güneşli. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden güvercinlerimiz, güvercinlerimize bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Erkeğimiz, dişimiz yumurta yatıyor arkadaşlar. Hemen kapılarını açalım. Kapının önüne şöyle bir şey koyalım arkadaşlar. Kapı kapanıyor diye. Dışarıda ses geliyor. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Burası yol olduğu için arabalar bayağı sık geçiyor. Şimdi güvercinlerimize bakalım. Dişimiz yumurta yatıyor. Yumurtası gözüktü. Erkeğimiz. Şöyle yemlerini alalım dışarı çıksınlar. Çıkacaklar mı bekleyelim. Bugün güzel bir hava var arkadaşlar. Bir daha göstereyim size. Hava bayağı bir güzel, güneşli. Şöyle güvercinlerimizi çekelim. Çıkacaklar mı? Çıktılar. Erkeğimiz hadi. Erkeğimiz çıktı arkadaşlar. Dişi de çıktı. Hemen arkadaşlar kuşların kanatları da yavaş yavaş çıkıyor dediğim gibi. Dişinin de erkeğin de çok sağlıklı bir şekilde çıkıyor. Kuşları hiç elime burada almadığım için kanatlarında da tüylerinde de hiçbir sorun yok. Çok güzel bir şekilde çıkıyor. Allah binlerce kere şükür olsun ki şu anda güvercinlerimizin sağlık durumunda herhangi bir sıkıntı yok. Güvercinler çok iyi. Kanadı çıktığında da inşallah burada uçurmak nasip olur. Önlerine birazcık yem atalım. Sonra ise yumurtayı göstereyim arkadaşlar. Size görün. Birazcık yem alalım. Yemi bu şekilde önüne dökün ben. Böyle biraz elimle. Hemen yumurtaları göstereyim arkadaşlar. Bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah yavrular sağlıklı bir şekilde çıkar. Erkeğimiz burada, dişimiz. Çok güzel bir şekilde yumurtaya bakıyorlar. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama ümit ediyorum ki inşallah çıkar. Çünkü arkadaşlar hava da soğuk olduğu için biraz sıkıntılı olabilir. Ama inşallah çıkar.
Akşamları güvercinlerin önüne arkadaşlar şu üstündeki belki görüyorsunuz perdeyle onun ön kapağını kapatıyorum, içine rüzgar değmesin diye. Sabahlarda böyle açıyorum, hem güvercinler güneşleniyor hem de etrafını çok rahatlıkla görebiliyorlar. Artık kanatlar da yavaş yavaş çıkmaya başladı. Tam buraya iyice alışsınlar ama diye ümit ediyorum arkadaşlar. Çünkü güvercin yumurta yaptı. Bence yumurtalarını bırakmazlar. Ama yine de belli de olmaz arkadaşlar. Kaçabilirler. Şöyle yemlerini yesinler. Burada bu yüzme YouTube'da gerçekten çok güzel yerlere yavaş yavaş geliyoruz. O yüzden herkese ama herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beni desteklediğiniz için herkese burada sevgimi arz ederim. Arkadaşlar güvercinlerin yumurtası çıkarsa eğer yavru olursa arkadaşlar, yani şu anda yavru olur diye ümit ediyorum. Eğer ki olur da e, yavru çıkarsa inşallah çıkar. Çıkmasını çok istiyorum. Şuraya inşallah ikinci bir kümes getiririz. Çünkü eğer yavruları çıkarsa belli bir anne ve kalır, sonra hepsine dar gelir. Şu gösterdiğim kümese iki güvercin, üç, dört güvercin sıkışır birbirlerine, şey birbirlerine rahat etmezler, öyle söyleyeyim. Eğer çıkarsa çıkar, ikinci kümesi yavaştan inşallah çalışırız. Yok eğer yumurtası can sağlığı olsun. Yerimiz burada olsun. O da bize yeter. Yine yumurta yaparlar. Şu anlık son durumu hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şöyle güvercinin son durumunu iyice bir çekim dedim sizlere. Siz de merak etmişsiniz dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dişimizin kanadı hala ilk günkü gibi. Eğer bunu bilenler varsa nedenini ya da düzelir mi acaba, düzelmez mi, uçtuğunda bir problem olur mu, bunu bundan anlayan arkadaşlar varsa lütfen yorumda belirsin. Eğer kuş uçtuğunda ona bir problem acaba çıkar mı o kanadı ya da uçar mı uçmaz mı onu da bilmiyorum da.
Umarım hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ben kanadına bayağı bir dikkatlice ben baktım. Kuşun kanadı ilk günkü gibi hala böyle yani. Olmazsa kanadı çıktığında eğer o güvercinimiz burada uçamazsa, eğer o kanadına problem çıkarsa onu makaslarız arkadaşlar. Eğer, eğer ki uçamazsa, yok eğer ki sağlıklı bir şekilde o kanadıyla uçabilirse hiç dokunmayız. Aynı o şekilde bırakırız. Çünkü kanadının neden öyle olduğunu bilmiyorum ama dişinin kanadı hep ilk günkü gibi kanadı, e, onun sol tarafındaki kanadı kör çıkmış. Diğer kanadı öyle üste çıkmış arkadaşlar. Ne olduğunu gerçekten ben de anlamış değilim. Arkadaşlar bu arada güvercinlerinizin, e, pardon, güvercinlerin son durumunu beğendiniz mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani kuşlara nasıl bakıyorum, iyi mi? Güvercinlerde herhangi bir sorun, problem var mı? İlk günü de gördünüz. Şimdi de zaten son durumu da göreceksiniz. Bunu bir değerlendirin arkadaşlar. Bakın güvercinlere son durumunu beğendiniz mi? Güzel devam ediyor muyum? Dişimiz hemen yumurtaya kaçtı arkadaşlar. Yumurtaya gitti, oturdu. Arkadaşlar son bir keresi güvercini göstereyim. Ondan sonra videoyu burada bitirelim. Erkeğimiz, dişimiz yumurtaya gitti. Sağlıklı bir şekilde. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle görüşürüz arkadaşlar.